Kocaeli Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Savaş Ayberk Konferans Salonu'nda mezun temsilcisi ve Kocaeli Üniversitesi personeli buluşması düzenlendi. Kocaeli Üniversitesi mezunlarının ve üniversite personelinin bir araya geldiği etkinliğe Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk ve Kocaeli Üniversitesi Mezunlarla İlişkiler Derneği Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Berkant Yılmaz katıldı. Etkinliğin açılış konuşmasını yapan Doktor Öğretim Üyesi Berkant Yılmaz, Kocaeli Üniversitesi mezun temsilcileri atamalarına ilişkin istatistikleri paylaşarak mezunlarla yürütülen iletişim ve işbirliği çalışmalarından bahsetti.
Ön lisanstan altmış dokuz, lisans düzeyinde doksan bir, lisans üstünde de yetmiş beş tane mezun temsilcisi ataması yaptık ve yakın çalışmamız gereken belli başlı daire başkanlıkları olduğu için de idari anlamda beş tane de mezun temsilcisi ataması yaptık. Toplamda da iki yüz kırk mezun temsilcisi hocalarımız ve idari personellerimiz mevcuttur. Önemli amaçlarımızdan birisi mezunlarımızla olan aidiyetimizi arttırmak ve kuvvetli bağlar kurarak işbirliklerimizi geliştirmektir.
Mezunların bir üniversite için büyük önem taşıdığına dikkat çeken Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk, Kocaeli Üniversitesi mezunları ile güçlü bir bağ kurmayı önemsediklerini ifade etti.
Bir e, üniversitenin e, mezunlarının sayısı arttıkça o üniversitenin e, kurumsallığı ve e, tarihe yazdığı notlar e, artıyor. Üniversitemizin mezunlarının nerede olduğunu e, bilmek isteriz. Onlarla ilişki kurmak isteriz. Hem öğrencilerimize mentörlük yapabilmeleri için, hem öğrencilerimizin özgüvenlerini arttırabilmek için, hem de onların üniversitemize sağlayacakları katkılar için e, birlikte olmak isteriz. Bunları bir arada tutacak motivasyonu yapmak için bugün e, bir arada e, bulunduk. Çok güzel bir organizasyon oldu. Üniversitemiz inşallah e, ilelebet e, baki kalacak ve e, siz gençler e, üniversitemizi bizden sonra daha iyi noktalara taşıyacaksınız.